Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Android telefonlarda Minecraft'ta mod indirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Play Store'a girip iki tane uygulama indireceğiz. Birisi Minecraft'ın kendisi, biri de şu görmüş olduğunuz uygulama. 10-15 MB bir şey arkadaşlar. Bu ikisini indirdikten sonra sağdaki yama mod uygulamamıza giriyoruz. Burada bir sürü mod var. Birkaç tanesinden indirelim arkadaşlar. Karakter, erkek yapacağım. Bu kendi karakterimiz arkadaşlar. Ben indirdim ama size indirmesini göstereceğim. Kurmayacağım. Üstüne basıp yükleye bastığımızda arkadaşlar Minecraft PE Pocket Edition öyle bir şey arkadaşlar. Ona yüklüyor. 5 saniyelik reklam var. Evet, şimdi Minecraft'ı aç dediğimizde bu direktmen karakteriniz bu olacak arkadaşlar. Bakın sağ üstte soru işareti var. Ona basın. Burada size nasıl kuracağınızı gösteriyor. Burada oyun açmanız yeterli. Şimdi bir tane ev modu indirelim arkadaşlar. Modern House 8. Yapıyı yükle diyoruz arkadaşlar. İnşa et. Yine bir reklam. Evet, şimdi Minecraft'ı aç dersek direkt başlatacak. Geri gelelim. Arkadaşlar bir tane de yapı indirelim. Ben Hello Neighbor'ın oyun oynayanlar bilir. Hello Neighbor modunu indirmiştim. Mesela biz de şunu indirelim. Yapıyı yükle deyip birini seçiyoruz. İnşa et diyoruz. Mesela bunları indirdikten sonra Minecraft'ı aç diyelim arkadaşlar. Evlerde daha farklı, o sağ üstteki soru işaretine basarak daha farklı şeyler var arkadaşlar. Ayarlardan değiştirmeniz gereken şeyler var. Onları da yapın. Profil diyorum. Ben bunu indirmiştim önceden. Onun için direkt hiçbir ayar yapmadan karakterim geldi.
Oyna diyelim. Görmüş olduğunuz gibi Hello Neighbor 2004. İndirdiğimiz modu açalım arkadaşlar. Gayet basit ve sorunsuz bir mod. En başta açılınca biraz uzun sürebilir. Oyun oynayanlar bilir. Burası yanlış hatırlamıyorsam komşunun evi. Ama arabanın bizim evin önünde olması lazımdı. Eve gireyim arkadaşlar. Birazcık oradan görüntü vereyim. Şuralara falan hep oturabiliyorsunuz. Evler bayağı büyük. Hiçbir şey yokmuş sandıkta. Burada bir mezar var diyor. Görmüş olduğunuz gibi ok ve yay çıktı. Arkadaşlar mod yüklemek bu şekilde. 1000'den fazla mod var uygulamanın içerisinde. Basitçe yükleyebilirsiniz. Video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın.